Bugün MasterChef'te gördük ve simit deniyoruz. Simitimizin sırrı bir çay bardağı kadar pekmeze. Bakın rengini görüyorsunuz. Kokusu da muhteşem. Bir çay bardağı pekmeze ne atıyoruz? Bu batırmak için yarım su bardağı su atıyoruz. Bunu hazırlayalım istedim hamurundan önce. Çünkü rengini veren bu. Buna batırıp susama batıracağız. Hemen hamuruna geçelim. Hemen simitimizin hamuruna başlıyoruz. Bir su bardağı kadar ılık sütümüz olacak. Bir su bardağı ılık suyumuz olacak. Bir paket kuru mayamızı aktarıyoruz. Bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. Ve ne yapıyoruz? beş beş buçuk su bardağı kadar da unumuzu ekliyoruz. Başlıyoruz. Bakalım kaç bardak un alacak? Önce beş ekleyelim. Yarım bardağı sonrasında ekleyelim. Simitimiz güzel olacak mı? Ben de merak ediyorum. dört oldu. Bir tane daha ekleyip yarımı bırakalım. Başlıyoruz yoğurmaya. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Takipçilerim, hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Bakın galiba biraz isteyecek. Evet, un isteyecek. Simit yapıyoruz. MasterChef'te gördük ve simit yapıyoruz. Hamurumuz poğaça hamuru kıvamında olması lazım. Görüyorsunuz bu hamur cıvık. Biraz daha ekleyebiliriz. Yani yaklaşık altı bardak un alacak gibi görünüyor. Bir bardak daha koyarsak ne yapacak? altı bardağa ulaşmış olacak. Yoğurma işlemimiz de çok önemli. Bu hamuru mayalatmanıza, yani mayalanmasına gerek yok. Çıtır çıtır olsun istiyorsanız mayasını beklemeden hemen halledelim. Tepsimize yağlı kağıdımızı ayarlayalım. Üzerine yumurta sarısı falan girmeyecek. Ne yaptık? Pekmezimizi hazırladık. Susamımızı, susamımızı da hazırladık. Pekmezli suyumuzu öncesinde batıracağız. Sonra susama batırıp halledeceğiz. Bakalım un bırakmadan yoğuralım bakalım. İstediğimiz gibi olsun. Okulların açılmasına da az kaldı. Okulu özleyenler <laughs> yoruma gelsin. Yok biz özlemedik. <laughs> Böyle iyiyiz diyenler de yoruma gelsin. Yok, öğrenelim, devam edelim. Ne yapalım, bu unu yedirelim arkadaşlar. Bence unu yeterli. Unu kaldırıyoruz. Unumuz yeterli. Tepsimizi, her şeyimizi hazırladık. Bakın şurada da gördüğünüz gibi pekmezim ve susamım da hazır. Sadece hamurumu yoğurup istediğim yoğurma kıvamına gelsin. Hemen başlayalım. Çıtır çıtır bir hamurumuz olacak. Bakın hamuru görüyorsunuz. Şu etrafındaki unları da yedirdikten sonra hamurumuz hazırdır.
Sadece yoğururken dikkat etmemiz gereken, bakın yoğurma kabındaki un bittiği zaman neydi? Ben size diğer videolarımda da söylemiştim. Unun yoğurma kabında, bunu bana annem öğretti bu yöntemi. Bakın buradaki unlar temizlendiğinde kızım hamurun hazırdır dedi. Çok güzel bir yöntem. Hamurumuz hazır olsun istiyorsanız buradaki bu unların hepsini yemiş olacak. Yani bir nebze aslında kabımız ne olacak? Temizlenmiş olacak. Sayfamızda kebaplarımız, her yemeğimiz mevcut. Şekil verirken tekrar geleceğim. Ben yoğurma işlemini tamamlayayım. Şekil verirken geleyim tekrar. Şeklini vermek için böyle pazılarımızı, iki adet pazıyı açıyoruz böyle elimizle. Nasıl söyleyeyim, şey gibi. Hmm. Simitimizin şeklini vermek için ne yapıyoruz? Elimizle böyle örgü poğaça yapar gibi yapacağız. İki taneyi birleştireceğiz. Böyle döndüreceğiz ve şeklimiz böyle oldu. Ne yapıyoruz şimdi? Bu şekli alıyoruz. Görüyorsunuz. Ne yapacağız? Bu şekli alıyoruz ve <laughs> gördüğünüz gibi beraber pekmeze ve susama batıralım. Öncesinde susama batırmadan önce pekmezli suyumuza batırıyoruz ve susama batırıyoruz. İki taraflı batırırsak daha güzel görünecek. Ne yapıyorduk? İki hamurdan yapıyorduk, görüyorsunuz. İşlemimize devam ediyoruz. Bakın böyle açtığımız iki hamuru ne yapıyoruz? Çeviriyoruz ve bu şekli veriyoruz. Sonra ne yaptım? Pekmezle suyuma batırdım ve susama batırdım. İşte simitin sırrı. Bakın. Şekillerine bakar mısınız? Piştikten sonra beraber çıtırlığını konuşalım. At- atalım. yüz seksen derecelik fırında yirmi dakikada pişiyor. Bence yine de kısık ateşte pişirelim. iki yüzde hemen yakmayalım simitlerimizi. Bu güzel simitlerimizi hazırladık ve gönderiyoruz. Bakalım fırında ne olacak? Simitlerimiz pişti. Çıtır olup olmadığını göstereceğim. Bakın. Çok güzel olmuş. Altı da bu şekilde pişti. Hemen tadına bakıyoruz. Hazırıyla birebir aynı olmuş. Hepinize afiyet olsun. Tarifi kesinlikle aynen uygularsanız siz de bu şekilde çıtır çıtır simitleriniz olacak.